Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Boruto. Bugün sizlerle birlikte Komik Anlar bölümünün 15 ya da 16 olabilir, bilmiyorum, tam hatırlamıyorum ama onu çekiyoruz. Bugün yanımda kardeşim var, küçük kardeşim, haberiniz olsun. Söyle İbrahim, ne söyleyeceksin?
Arkadaşlar, bu videoya 10.000 like gelirse abimi ben yönetiyorum.
Öyle bir tercih var. 10.000 like gelmeyeceğini bildiğim için de <laughs> hiçbir problem olacağını sanmıyorum. O zaman fazla uzatmadan biz videoya geçelim.
La sus yalancı. Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Biz nasıl 8 yedik amına koyayım ya? Biz nasıl 8 yedik amına koyayım ya?
Electronic Arts Suudi Arabistan Kamu Yatırım Fonu liderliğindeki bir yatırımcı konsorsiyumu tarafından 55 milyar dolar karşılığında satın alındı. Yeni intro hayırlı olsun o zaman.
Sports. It's in the game.
Ya
Tek sen de suç deme sakın bana, etmem kabul.
Çocuklar, belli ki sizinle benim aramda çok şeyler yaşanacak. Güleceğiz, eğleneceğiz. Belki de ciddi ciddi tartışacağız.
Hani gelmeyeceksin ya, hani hiç gelmeyeceksin ya. Hani gelmeyeceksin ya. Ben
Ne oldu?
Sodyum metalini ne yapıyorum? Wow. Bak ne kadar büyük atsam bile alev çıkarmıyor, görüyor musunuz? Kokusu kötü.
Şimdi o
Patladı. Çocuk korktu amına koyayım.
Bilsen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim.
Dolaptan kıyafet. Bu annem ya. Harbiden annem.
Oh yeah.
Oo.
Yeah. <laughs> Hareketlere bak.
Oha!
Dedelerimi görmedim. Ölmüşler yazıyorum. Jorge Jesus yazıyorsunuz. Hay amınıza Jorge Jesus koysun.
En ciddi konuda bile şaka yapan agalar karşı.
Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana sevgilim, yazdığım son satır bu sana.
Oo.
Önce burayı
Valla ben de bilmiyorum. Hadi bakalım. Kilis.
Oha!
Adam şey yaptı.
Abi siz bunu başka bir yere koyun isterseniz sonra.
Sadece yazılı bir mesaj alınca.
Ananı sikeyim. Orospunun çocuğu nereden çıktı?
Ne diyor?
Rams.
Rams doğru yola çıktığında otobüs önünden geçerken bir tarafta 8 aman ya bir siktirin gidin. Ben futboldan anlamıyorum ya.
Gücünü tarihinden alıyor Galatasaray taraftarı.
O yüzden 8-0 yemişler ya ondan herhalde.
Galatasaray tarihi boyunca her zaman Türk futbolunun Avrupa'ya açılan penceresi olduğu vizyonunu her zaman Avrupa'da başarıya odakladı. İngilizler gibi toplu halde oynamak, bir renge ve isme sahip olmak, Türk olmayan takımları yenmek. Türk futbolunun Avrupa'daki lokomotifi oldu. Yüzünü, hedeflerini, misyonunu hep Avrupa'da başarıya döndü.
Anlı şanlı Galatasaray.
Anlıyorum.
Aman kızım seni sabah sabah okula getiriyor da senden herhalde bir bok olmaz bu gidişle. Ne diyor? Dur kız.
Kızı bu sefer kızı olmuş.
Megafonu elinize alıp hükümet istifa dediniz mi?
Ne diyor?
Siz yürüyüş
Ne? Divarça Galatasaray'ı ezip tarihi fark atınca dediğiniz mi?
esnasında.
Yok.
Parmak izini üstü üste denemeye ben algılamayan normal şifre isteyince. Ben ya yemin ediyorum ben amına koyayım. En telefon bazen öyle oluyor.
İki kelime yetiyor seni seven kalbi kırmaya.
Üf. Kasada kasa. Kim saldırı.
Ablam geldi.
O.
Ablam ne oldu lan?
Roket attı lan. Oh. Ne oldu lan?
Gemi yandı, şimşek çaktı.
Fişek değil lan, roket attılar herhalde. Herhalde. Suluyorlar bir de. Kim nereyi suluyor? Gerizekalı mı bu amına? Çek kardeşim benim, çek. İzle, suyun ayarlarıyla oynayacak.
Özel hayatın gizliliğinden bir yıl yemişsin kanka.
Size nedir?
Tamam.
Kişilerin huzurunu bozmadan bir yıl yemişsin kanka.
Tamam.
<laughs> Minibüste karının parasını ödemişsin. 3 yıl ceza yemişsin.
Karının parasını ödedi diye niye 3 yıl ceza yiyor? Ne alaka amına koyayım? Bu nasıl adalet sistemini sikerim ama ha.
Biziz biz. Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle. Gel bakalım hadi gel. Gel hadi hazırlan hadi. Hadi. Uzat elini, uzat elini.
Ha.
Biraz içti. Enerji içeceğinin içine yumurta.
İçinde yumurta değil mi?
Böyle yapan da var. Farklı bir türü de yenmez ben amına koyayım, mideni sikeyim. Muz bir de var. Aga.
Bak bir tane kadın var, annesine söylüyor tableti ve o da yapıyor. Hindistan'da böyle
Yok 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 yok, yenmez bu. Menemen mi yaptı yani şimdi? Uy. Allah kurtarsın kardeşim. Herhalde yağın fiyatları uçunca bizim olacak olanlar.
Size Liverpool eski Liverpool değil demiştim. Ne oldu amına?
Aga anlamıyorum. Yemin ediyorum anlamıyorum.
Siz ne ayaksınız lan? Deniz Hanım'a bakmıştık ama. Şimdi burada Deniz Hanım falan yok da siz ne ayaksınız lan? Abi bizim insan... Lan oğlum papaz mapaz ne şekilsiniz siz lan ha? Sen sus lan. Vitaminsiz. Sen yaşına başına bakmadan utanmıyor musun lan duvara işemeye ha?
Ha?
Yani Fatih bak, Osmanlı ailesindeki en büyük adam bence Fatih Sultan Mehmet. Yani bak bu kadar büyük bir adam olamaz.
<laughs>
Yani bu adam 6 tane dil biliyor.
Bu muazzam bir kitap.
Bu muazzam bir kitap Fatih. Bu inanılmaz bir kitap. Havan topunun mucidi yani astronomiyle ilgileniyor. Fatih dediğin adam müthiş bir insan Fatih yani.
Evet. Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim.
Oha. Adamın ensesi var ya, şöyle bir şey olacak herhalde.
Larda ışık.
Nerede aşk yazılar fotoğraf çıkıyor, semantik gözüküyor. Ya siktir git lan. Fatih Terim.
Bu insanlar kendi ülkelerinden kaçıp
Herhalde yani tam ismini hatırlamıyorum. Ciddi ortam güzel güzel konuşurken ağzı yuva yapmış, küfürler aniden kendini belli etti.
buraya sığındı değil mi? Hepimiz biliyoruz.
He.
Yani kendi ülkesinde vatanı korumayan bir insan ben gece uyurken benim canımı nasıl koruyabilecek? Yani tutup da yani Suriyeli polis koruyacaksa onun da ben amını yurdunu sikeyim buradan.
Oha ne diyor? Kim ne diyor ya?
İkinci el temiz Audi'm var mı birader?
Muhammed Salah kulaklarını tıkadı, İngiliz yorumcular birbirinin sesini duyamadı. Galatasaray Rams Park'ta Liverpool'a cehennemi yaşattı.
Maçtan önce yorumcu Alan Shearer ve John Champion konuşurken birbirini duyamadığını anlattı. Alan ne konuştuğunu duyamıyorum, burası ne böyle diye seslenen John'a Shearer sadece burası yanıyor diye bağırabildi. Yedek kulübesindeki Salah gürültüden kulaklarını tıkadı. Oyuna girdiğinde de pek bir şey yapamadı. Sky Sports spikeri Joe Wilson kulaklarım duymuyor, ömrümde gördüğüm en gürültülü atmosfer yorumu yaptı. İngiliz gazeteci Louis Steele de bir spor müsabakasında görülebilecek en gürültülü atmosfer burası, delirmiş bir yerdeyim diye konuştu. Kaptan Van Dijk çok zor bir atmosferdi. Son düdüğe kadar takımın arkasındalardı diyerek Galatasaray tribünlerini methetti. Thierry Henry Galatasaray iyi günündeyse ve evindeyse Avrupa'daki her takımı yener dedi. İlkay Gündoğan da bir Liverpool oyuncusunun maçta yanına gelip atmosfer hep böyle mi diye sorduğunu söyledi. Stoper Konate bu atmosferde yenilmelerinin sürpriz olmadığını dile getirdi. Galatasaray sahada, taraftar tribünde şölen izletti.
Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkış. Sıçar mı ağzına daha demeden başlıyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşımın önünde kendime gereksiz
Şöyle vereyim abla.
Tamam yani.
Al abla şimdi.
Oha, ayakla para veriyor kadına.
Oğlum siktir git lan. Oha bu çok iyi lan. Bunu biz yapacağız. Yapalım yapalım ya. Sökerim.
John ananı avradını s**.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Yol. Ay. Ne diyor oğlum? Adamı kafesine
İsrail'i boykot ediyoruz şu anda. Dök Ömer. Dök Ömer. Ömer şu ayran nerenin markası sek? Bunu da boykot edelim kardeşim. Ayran da boykot et kardeşim.
Tamam, evet, hepsini boykot et. Amına koyayım ben hepsini.
Yani sonuç. Çok
Ananı sikim girdi. Şaka yaptım, orospu ben öyle al seni.
Oha oğlum, bebekten karıya baksana. Saçmalama oğlum. Oğlum kim işletiyor lan beni? Fake mi lan bu?
Evet Selin Hanım, baskı ve etki altında kalmadan bu elemanı kocanız olarak kabul ediyor musunuz?
Selena! Ben geldim ben kızım. Sen evlenme, ben boşanacağım ben. Seviyorum lan seni, ne yapayım?
Gir buraya çabuk. Çıkmayacağım bu odadan dışarı.
Gideceğim.
Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Gideceğim.
Mahalle mektebine gideceğim, hocalık öğreneceğim.
Yok gitmeyeceğim.
Zübeyde rahat bırak çocuğu.
Yetimdir bu abi, yetim. Yetimden ne olur?
Bana yetim.
Beş yemezsen büyüyemezsin. Öbürü 8 yemişti. 8'i yemezsen bir gün onları yenmeyi düşünemezsin.
Chelsea'den 5 yiyeceksin ki UEFA
5 yiyeceksin ki UEFA alacaksın. Bir gün birinden 6 yemezsen Real Madrid ertesi sene yenemezsin abi.
Yağmur yağıyor.
Büyük mağlubiyetler yaşamazsan büyük zaferler kazanamazsın.
Yiyeceksin yani. Yemem yok yiyeceksin.
Vardı.
Aynen öyle. Yemem yok yiyeceksin.
Bahsetme kimselere, yaramızda kal.
Ya
Ay.
Bir gemi umudu taşır.
sonra ben de uykuda hep böyle hareket ettiğim için yüzüme yapıştırmış, yere düşmüş.
Bir dua arşa ulaşır.
Bir dua.
Bir güneş batıdan doğar, bu derin zulmeti boğar. Kanı kurur Siyonizmin, kalbi çürür Siyonizmin. Bu vakit niyaz vaktidir, zalimin infaz vaktidir.
Kıymetli kardeşlerim, bu video muhtemelen son videom olacak. Donanma 15 kadar İsrail donanması şu an bize doğru önümüzü kesti ve bize doğru geliyor. Biz de onlara doğru gidiyoruz. Ne olacağını bilmiyoruz. Hakkımızda hayırlısı inşallah. Sosyal medyada gündem etmeyi ihmal etmeyin. Bu konuda yetkili mercileri hem Türkiye'de hem dünyada lütfen iletişimi kurun. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.
Tane tane beller var yüzünde, yüzünde, yüzünde. Can alıcı bakışları gözünde, gözünde.
Bu çocuk çok iyi şarkı söylüyor lan vallahi bak.
Can alıcı bakışları gözünde.
Ben sevmiyorum çoğu Türk şarkı fazla dinleyen birisi değilim ama bu çocuğun sesi harika bence.
Bin bir tat var edasında, nazında, nazında, nazında. Dünyada yerden tatlı var mı ola, var mı ola, var mı ola?
Ben özellikle salyangoza Şarkı
Tamamdır. Bir saniye. Etkinleştir. Tamamdır. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorumlarda gösterebilirsiniz. Söz verildiği gibi 10.000 like gelirse ki gelmeyeceğini biliyorum. Çünkü maksimum 6 ya da 10 like geliyor. Yani 10.000 like gelirse bunun istediği her şeyi yapacağım. Bir gün beni kontrol edecek. Hadi hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz canlar.